Sandıklara güveniyor musunuz? Seçim sonuçlarına adaletli mi sizce?
Güvenmiyorum. Güvenmiyorum.
Hile var mıdır?
Var. Gördük zaten televizyonda.
Neden peki? Neyden? Mesela geçen seçimde
Yüksek Seçim Kurulu'nun sistemine güvenmiyoruz bir kere. İktidarın getirdiği kişiler olduğu için güvenmiyoruz. Orada basıldığını televizyon bile gösterdi. Ki arkasına da mühür vurulmamış. Değil mi? Yakalandılar yani kaç kere. Nasıl güveneceğiz? Göz göre göre güvenilir mi? Güvenilmez.
Kesinlikle güvenmiyorum.
seçimlere.
Neden fazla oy pusulası yapılıyor?
Bir de muhtarlarla bu kadar ilgilenmesinin amacı ne?
O zaman neden benim seçmen kağıdım var? Yani neden eğer herkes tek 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 tespitliyse ve ben muhtarlardan alıyorsam bu kağıdı, o zaman neden fazla seçiliyor, kağıt basılıyor? Yani bundan dolayı ben kesinlikle güvenmiyorum. Bu kadar kişiye soruyorsunuz, hiç kimse güvenmiyor. Ama gene oluyor, gene oluyor, gene oluyor. Yani neden? Çünkü herkes susturuluyor. Sen teröristsin, sen ocusun, sen bucusun, ötekileştirilme yapılıyor. En kötü zaten bizim bu zamanda şu halde olmamızın en büyük sebebi bu değil mi?
Kim yapıyor peki bu ötekileştirmeyi?
Yani söz sahibi olan kişiler diyelim. Yani bizim en yetkili kişimiz bile kalkıp da medyadan küfredebiliyorsa ben çocuğuma o zaman küfretmemeyi ya da kötü ses söylememeyi nasıl öğretebilirim ki? O haindir, o vatan şeyidir. Terörist olmak bu kadar kolay mı?
Adidir. Onlara oy veren adilere oy vermeyesin.
Vatan, yani vatan haini olmak bu kadar kolay mı ya? Patates soğanla mı olacak vatan haini? Yani bu patatesin soğanı bilmem neyi, tanzim çadırını 70 yıl öncesinden bahsediyor, tüp kuyruklarından bahsediyordu.
Bizim hislerimize
Şimdi peki bizim tanzim çadırlarına diyor ki varlık kuyruğu. Neyin varlığı ya?
kim vatan haini ya?
Adamları geçiriyorsun sıraya.
Vatan haini bulsam boğarım ya.
Tanzimler sayesinde zaten biberin fiyatı 20'lerin
Yani
İnsan kuyruğa giriyor,
üstünü aştı.
ama kalkıp ne diyor?
oturuyor, oturuyor orada. Orada oturuyor, alamıyor, oturuyor ya.
Orası dostluk kuyruğu değil, varlık kuyruğuymuş.
Yazık günah değil mi?
Ya aklımızla dalga geçiyor artık. Yani gözümüzün içine bakan.
Ben kış günü patlıcanı zaten yemem, biberi zaten yemem.
Ya
Kış sebzesi yerim
Hayır madem
patatesçiye,
bahçeden.
tanzim satışı açıyorsa her köşe başından açsın.
soğancıya vatan haini diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Bütün mahallelerden açsın, herkes faydalansın.
Bu çiftçi kimin? Kimin yani?
Gelmiş Bostan gibi yerde 4-5 yerden açmış.
Yani ben ilk defa bu dönemde gördüm ki
Kim faydalanıyor buradan?
Zaten ben patlıcanı istemem ki ucuz
vatan haini olmak bu kadar kolaymış.
Bir dakika.
yemek zaten alıp yemem.
Bu abla güzel söylüyor. Bir dinleyelim bu abla.
Herkesi bu kadar kolay yaftalıyor yani.
Bu abla benim anam olsun. Bu güzel söylüyor.
Yani
Hislerimize işaret ediyor.
bu kadar kolay mı vatan haini olmak ya?
Ama
Her şeyi bitir. Bir kere eğitimi bitirdiler.
Bizim acımız var. Suriyeli getirmiş besliyor burada ya.
Eğitimi. Ama bakan açıklama yapmadı mı?
parası olan bakılıyor. Parası olanın çocuğu iyi okullarda okuyor.
Bizim en büyük hatamız üniversite açmaktı dedi. Neden? Çünkü üniversitede eğitilmiş insan istemiyor yani. 2 üniversite mezunuyum. Evdeyim, çocuk bakıyorum. Yani o kadar farklı ki ama herhangi bunu şimdi söylüyoruz ama bakıyoruz etrafa da acaba polis var mı, yakalanabilir miyim? Neden? Çünkü öyle bir korku cumhuriyeti oluşturduk. Korku cumhuriyetindeyiz.
Hak arayan FETÖ'cü. Yallah içeri.
Aynen öyle.
Hak arayan FETÖ'cü.
Aynen öyle.
Ya bir şey tepki koyan
Herkes şikayetçi
Hapishaneler
elektrik su faturaları
ama
doldu zaten, adam almıyor.
geliyor pahalı.
FETÖ'cü, bilmem neci.
Yani FETÖ'cü, herkes FETÖ. Bir de şu var.
Ya FETÖ 11 sene sizinle gezdi kardeş.
Peki FETÖ, hayır, peki FETÖ bu kadarsa eğer, ya o zaman FETÖ'nün siyasi ayağına ne zaman değinilecek, ben onu bekliyorum.
Allah FETÖ'nün ocağını kör etsin. Allah onun belasını versin. Kim FETÖ'cü olur ya?
Şimdi FETÖ'yü oradan sildi, buradan sildi, bilmem ne, bilmem ne.
Biz bununla da ilgili bir röportaj yaptık. Sorduk vatandaşa. Vatandaş da fikrini söyledi o videoda bak.
Yani şimdi neden siyasi ayağına değinilmiyor? Her yere değdi. Her yerde FETÖ'cü, o FETÖ bilmem ne bilmem.
Bu FETÖ albay, subay, polis
Ne
Kapısından
herkesi aldı.
istediysek verdik demedi mi?
Siyasi ayağını niye çıkarıyor?
O da FETÖ'cüydü.
yani kapısının
Ya siyasi ayağını çıkar, sen bununla gezdin kardeşim. Gel
önünden
Kandırıldık dedi.
seni içeri atalım.
geçeni, öyle mi?
Kandırılan bir insanın bu ülkenin başında ne işi var? Biz kandırılmayan insanı istiyoruz.
İstihbarat onun elinde, polis onun elinde, her şey onun elinde.
Bakın ülkenin Tarım Bakanı bugün Taşova'da diyor ki, Taşova'da bakan Taşova'da diyor ki bunlar şerefsizdir, bunlara oy vermeyin. Taşova halkına, Amasya'nın.
Adilere oy verme. Adilere şerefsiz demedi, adilere oy verme.
Bu adilere oy vermeyin diyor. Taşova'da ya. Böyle bir şey olur mu ya?
İçişleri Bakanı diyor ki belediye kazanırsan ben kayyum atarım diyor.
Bu Türk halkına yazık günah değil mi ya bu ya?
Seçimler güvenli mi? Sandıklarda hile yapılıyor olabilir mi? Adaletli mi?
Hiçbir şekilde yok.
Değil. Neden?
Öyle bir şey kesinlikle yok. Çünkü ben de müşahitlik yaptım. Birçok seçimlerde. Herhangi bir olayın vuku olduğunu görmedim yani. Ki müşahit dediğin bütün hemen hemen seçim sandıklarında dolaşabiliyor. O serbestliği var. Hepsinde de dolandım. Öyle herhangi bir şey yoktur yani.
Yani bir problem olmadığını düşünüyorsun.
Ki hele ki 2000 yılından sonrasında herhangi bir problem mümkün değil.
Sandıklarda hiçbir hile olmamıştır mı?
Kesinlikle değil. Kesinlikle, kesinlikle. Hiçbir şekilde olmadı.
Peki
Bunu uyduranlar zaten fark ederseniz yenilgiden sonra konuşuyor.
her seçimde genel olarak yapılan bir tartışmadır bu zaten.
Bunu yenilgiyi hazmedemeyenler, ben bunu artık yenilgiyi hazmedemeyenler.
Seçimlerde hile yapılıyor mu vesaire. Peki her seçimlerde de zaten yapılıyor. Mesela bundan önceki seçimlerde de fazladan 10 milyon oy pusulası sandıklara verildi.
Deniliyor. Deniliyor.
Şimdiki seçimde de yedek 14 milyon oy pusulası gönderilmiş YSK tarafından.
Şimdi
Bu hayır, bu denilmiş olan bir şey değil, gerçek bir şey.
yenilen güreşçi güreşe hiçbir zaman doymaz.
Yok, bu söylediğim hakkında ne düşünürsün acaba?
Değil mi? Yani bunu zaten şimdi ön saftan öne atıyorlar. Ondan sonra seçimi kaybedince de işte bak böyle böyledi. Bunu hazırlı.
Şöyle, YSK 14 milyon pusulayı, yedek pusulayı fazladan verdi.
Ama YSK şimdi tamam da şimdi bir saniye, YSK size ya da bana o belgeyi gösterdi mi?
Bunun nedendir? Onu soruyorum.
Böyle bir belgeyle çıkarttı mı ortaya? Yok. Bunu söyleyen kim?
Nasıl yani? Anlamadım.
Kim söylüyor bunu?
Bu şu an kanıtlanmış bir gerçek bu.
Ama söyleyen kişi. Ama kim kanıtladı bunu?
Ben bunda sadece sizin fikrinizi söylüyorum.
Anladım da şimdi bak bana kanıtlayan da söyleyecek şimdi.
Yani şu, beyefendi
Diyeceksiniz ki filan kişi bunu kanıtlamış kardeşim.
şunu söylüyorum, şunu söylüyorum.
Öyle bir şey yok ama. Bu bir söylenti değil mi?
Bir söyleyeyim mi?
Hı.
YSK her seçimde, geçen seçimde de 10 milyon fazladan oy yedek pusulası vermişti. Yedek olsun diye.
Var mı kanıt?
Şu an bu bir gerçek.
Kanıtı var mı bunun?
Onun dışında bir saniye, bir anlatayım mı?
Ne de ama kanıtını gösterdi bana da ben de inanayım sana.
Bir anlatayım mı?
Hı.
14 milyon, tamam, hemen gösterelim. Var mı yanımızda haberlerde Anadolu Ajansı vesaire? Çekiyor mu? Hemen gösterelim.
Ama kanıtı olmayan şeye ben nasıl inanayım?
Kanıt arıyor da 14 milyon yedek pusulaya.
Şimdi ben sizin boyunuzu görüyorum. Uzun boylusunuz. Ben buna inanırım.
Bu bir gerçek olduğu için söylüyoruz beyefendi.
Şimdi başkası söylese görmediğim bir şey bir filan kişinin boyu böyle uzun.
Bu bir gerçek yani, inanmayabilirsiniz tabii ki de yani.
Ama gerçek ne? Şimdi ben İstanbul'da da 4 tane villam var. Bu bir gerçek. İnanır mısınız?
Tabii siz inanmak zorunda değil.
Yani <laughs> gerçek mi diyorsunuz?
Biz seçimleri soruyoruz. 14 milyon fazladan oy var diyoruz. Yedek pusula bu. Bunun sebebi de yedek olduğunu söylüyorlar.
Bu da yenilenlerin önden atmış olduğu yem.
Bu nedendir diye soruyoruz sadece. Bu gerçek.
Şimdi bu gerçektir. Bunu herkes de. Şimdi medyalar, bütün medyalardan çıktı bu. Yani yalan bir şey değil ki. Doğru.
Beyefendi böyle bir şey yok dedi.
Hayır, arkadaş kendi fikrini söylüyor.
Ben de sordum.
Yani arkadaşın söylediği
Tabii.
İspat
Ama bu fikir.
fazla şeyler ispatı.
olmayan bir şey ama gerçek değildir.
Şimdi buna niye ispatı?
Hayır.
Bütün medyalardan çıkıyor.
Zanla konuşmayı beyefendi, zanla konuşmaya gerek yoktur.
Şimdi bak ben doğuluyum. Bir müsaade.
Hiç zanla gerek yok.
Gerek yok. Ben doğuluyum. Her zaman hile hurdeyle alıyorlar. Şimdi daha seçim kazanmadan İçişleri Bakanı diyor ki kazansın ben göreyim diyor. Ben kayyum atacağım diyor. Bu adalet mi ya? Adalet değil değil mi? Şimdi sen adam daha seçilmeden, oraya gitmeden sen şimdi kayyum atıyorsun. Yani bu Türkiye'de hani adalet? Var mı öyle bir adalet? Dünyada var mı? Kayyum atmış bütün doğa.
Peki sizce seçimlerde hile yapılıyor mudur? Şimdi 4 gün kaldı seçime.
Yapılır. Her zaman. Her zaman yapılır. Her zaman.
Sandıklar güvenli değil midir?
Evet, hayır, hayır.
Neden peki?
Nedendir? Şimdi güç kimdeyse o yapar. Şimdi polisler bizi, ben kendim sandık başındaydım. Adam beni zorla okulda çıkarttı. Orada bir şeyler yaptılar. Islak imza atmadan, almadan kağıdı bizi dışarı çıkarttılar. Niye? Benim görevim, benim kartım vardı. Sandık kartım vardı. Beni çıkarttılar seçimden. Var mı yok mu böyle bir şey ya? Hani biz nerede yaşıyoruz? Hani adalette bahsediyoruz? Hani kardeşlikte bahsediyoruz? Yok öyle bir şey ya. Şimdi Türkiye adalet gelsin. Biz adalet istiyoruz. Türkiye hepimizindir. Bayrak hepimizindir. Toprak hepimizindir. Böyle giderse
Sandık başkanını sizi odadan çıkarttı.
odadan çıkartıyor adam, sandık başkanı değil. Ben şaibeyim orada. Takip ediyorum.
Lütfen, lütfen çekme.
Beni odadan çıkarıyor. Sandıkları kapatıyor orada götürüyor.
Böyle bir şey hakkı var. Bunu polise şikayet etmeniz lazım.
Polis kim?
Ablacığım polise şikayet etmene gerek yok.
Şikayet ederse ne olacak?
Hakkını arayacaksın, arayacaksın.
Polis de senin hakkını talep edemiyor ki.
Ama nereden?
Polis de orada.
Bir zaman orada hakkını arayacaksın yani.
Abla arıyoruz. Kimi arayacaksın ki? Adam beni sandıkla ilçeye götürmüyor. İlçeye götürmüyor.
O zaman o adamı bulacaksın, o zaman diyeceksin ki bu beni almayacak, onu dava açacaksın. Dava biz böyle yaptıkça zaten biz kaybediyoruz.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim ablam benim.
Sandık
Söyle abla.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
başkanıyım diyor adam.
Hakkını arayacak o gün.
Ararsan kimi arayacaksa adam Adalet Bakanı diyor ki sen kazanırsa ben sana veremem. Kayyum atacağım oraya. Hani adalet arasın bakalım. Arasın bakalım adalet. Niye aramıyor?
Abla, abicim ben de diyorum ki adaletini o gün arayacaksın.
İşte yok yok.
Arkayı da
Kimden arayacaksın ki? Bir Adalet Bakanı'ya gidecek kendisi adaleti şey diyor. Öyle değil mi yani? Bir Adalet Bakanı, bir İçişleri Bakanı bu lafı söylerse sen kime şikayet edeceksin ki daha?
Hiç yani, hiç o laflar oldu mu?
Oldu mu?
Oldu mu o laflar?
Tabii ki oluyor. Televizyondan o gün oldu. Seyredemiyorsunuz. Bilmiyorum ki yani.
Seyrediyoruz.
Size soralım teyzeciğim. Sizce sandık sonuçları güvenli midir, adaletli midir seçimler?
Vallahi hiç güvenmiyoruz.
Seçimler adaletli midir?
Hayır, hayır, hayır.
Beyefendi de güvenmediğini söyledi.
Ben de adaletli.
Neden peki? Neden?
Bu gençliğe mi emanet edeceğiz biz bu yönetimi, geleceğimizi?
geleceğimizi.
Bunlara mı?
Vallahi çok kızıyorum. Vallahi yok yok.
Neden adaletli değildir peki? Ne vardır mesela? Hile mi yapılıyordur peki?
Hile yapılıyor, hak yeniyor. İşte duydunuz sandık başkanını. Beni odadan çıkarttılar diyor. Böyle bir şey hakları var mı?
Abla öyle bir şey olursa onu çıkardıysa öbürünü de çıkarması lazım, onu çıkarması lazım.
Onu çıkar, ötekini çıkar. Aman, aman yavrum.
Korkma abla, onlardan korkma.
Çeksene
Bizim
Yok yok
abi.
gibilerden kork.
aman yavrum, aman yavrum. Dün akşam televizyonda
Oğlum işin rast geçsin.
Sağ ol.
görmedin mi parçalananı?
Vallahi oğlum bilmiyorum, bizim sonumuzu hiç hayra alamet değil.
Hiç iyi değil, savaşa gidiyoruz yani. Bu iş savaşa gidiyor bu iş.
Savaş onu demeyelim, onu demeyelim de sonumuz Allah'a kalmış.
Ya ne demeyecektin de ne yapacaksın?
Allah'a kalmış sonumuz.
Sana soralım. Sandık sonuçları şimdi seçim yaklaşıyor. İnternet kanalı teyzeciğim.
Abiciğim, oğlum ben sana söyleyeyim mi bir şey?
Sen ne dersin?
Ben şu an 56 yaşındayım. Ben sana bir söylesim ki çocukluğumdan dersin ki bizim gidişimiz iyi değil. Çünkü bu gidişte doğru düz hiç kimse hizmet vermiyor. Vermiyor. Yani kendi oyumuzu kendimizi verelim ki geleceğimizi kendimiz kurtaralım.
Tamam kurtaralım.
Peki bunu soruyorum ben.
Söyleyeceklerim bu.
Siz verdiğiniz oy sizce güvenli mi?
Ben hiç kullanmıyorum oğlum.
Korunaklı mı?
Kullanmıyorum. Vicdanım rahat.
Kullanman lazım.
Amca size soralım. Adaletli mi seçim sonuçları? Sandıklara güveniyor musun?
Adaletli değil. Güvenmiyoruz.
Neden güvenmiyorsun?
Çalınıyor. Hile yapılıyor sandıklarda.
Nasıl yapılıyor peki?
Tabii yapılıyor canım. Vallahi.
Trafoya kedi giriyor.
Mesela geçen seçimde de 10 milyon fazladan yedek oy pusulası verildi. Tartışma konusu olmuştur genelde bu. Şimdiki seçimde de 14 milyon fazladan yedek oy pusulası gönderilmiş sandıklara. Neden gönderilmiş olabilir?
Minare çalan kılıfını hazırla.
Kimden de gönderilmiş?
Minare çalan kılıfını hazırla.
Kimin gönderdiğini, söylediğini araştıracaksa kimin gönderdiğini araştıracak.
Ha. Kimin gönderdiğini bilmiyor mu halk? Biliyor.
Ben de onu diyorum, kim göndermiş?
Gereği yok.
Nereden gelmiş? 10 milyon daha oylar daha şeylere gitmeden, teslim olmadan nereden gidiyor?
Gerekli bir şey yok.
Nasıl gidiyor?
Buyur abi sen.
Bu 10 milyon oy diyorsunuz fazladan gitmiş ya. Nereden gitmiş? Hangi taraftan gitmiş? Kimler tarafından gitmiş? Araştırılıyor mu acaba bu?
Şöyle az önce de
Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşım. Burada tamam iyi bir halka, vatandaşa soru sorup soru alıyorsunuz ama yani bu konuları konuşurken, vatandaşa sorarken şöyle bir düşünerek sormak lazım. Şimdi sandıklar, oylar gitmiş. Adliye saraylarına teslim edilmiş. Her türlü mühürlü, polis eşliğinde, savcılar eşliğinde. Şimdi bak diyorsunuz ki 10 milyon oy fazla gitmiş. Nereden gitmiş?
şöyle seçimden önce YSK geçen seçimde de şimdiki seçimde de geçen seçimde 10 milyon yedek oy pusulası ek olarak, yani normal sandıkta pusulalar var oy kullanmak için.
Nasıl gitmiş ama?
Bir de ek olarak 10 milyon Türkiye genelinde, şimdi de 14 milyon fazladan oy pusulası var.
Niye gerek görüyorlar öyle? Neden?
Bunu soruyoruz.
Bak şimdi bilmiyorum.
Bu gerçek bu arada. Yani bu bir uydurma falan değil. Bu şu an bilinen bir şey.
Bakın şimdi şöyle diyeyim bakın.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimse yanlış.
YSK zaten devletin
Şimdi bakın burada hiçbir vatandaş yanlış anlamasın ben konuşmamı.
Yüksek Seçim Kurulu, devlete bağlı bir kurum. Buyurun.
Güneydoğu'da bir önceki seçimlerde Bir önceki seçimde, genel seçimlerde, yereli bilmiyorum da, yerel seçimde dünya kadar çuvallarına kaçak oylar çıktı. Nereye gitti bu oylar? Kim tarafından gönderildi Güneydoğu'ya? Peki vatandaş bunu da araştırıp soruyor mu?
Kimi nereden araştıracağım beyefendi ya?
Şimdi hocam
Nereden araştıracağım?
görüşümü söyleyeyim ben. Hani tam siyasi bilgim yoktur ama hani şimdi insanlar artık yani güvenini hani güven denilen bir şey hani şey yapmadılar artık yani hani artık
Buyurun.
Güven olmasa seçime gidilmez abi.
güven yani artık hani
Yani 14 milyon şüphelisi adliyeye gideceksiniz. Hani bunu burada vatandaş bana niye konmuş diye biz bilgimiz yok. Şüpheniz varsa seçim kuruluna diyeceksiniz ki dilekçe yazıp hani bunu vatandaş biz de bilmiyoruz.
ya şimdi bunu
Bunun gerekçesi vardır onun niye kullanıldı niye şey. Ama güven olmasa seçime git.
şimdi yok vatandaşa yöneltilen soru bu da
Sizce niye kullanılmıştır peki? Size soruyoruz. Bir vatandaş olarak sonuçta vergi ödeyen bir vatandaşsınız devlete ve oy kullanan bir vatandaşsınız. Neden olmuştur? Neden fazladan oy pusulası konmuş?
Art niyet düşünüyorsak 14 milyon, 14 milyon art niyet düşünüyorsan bunları şahıs veya partiler kullanıyor.
Ben öyle bir şey düşündüğümden söylemiyorum.
Art niyet düşünülmüyor, bir gerekçesi varsa ben muhalefet partisi olarak bir şüphem olmuş olsa seçim kuruluna bu oy pusulaları nerede, ne diye bunlar muhalefet olarak sorulması gereken şey.
Oy bastırmaya gerek var mı?
Demek ki varmış, kanun müsaade ediyormuş anne.
Hayır, hayır, hayır.
Müsaade ediyormuş.
Ne demek fazladan oy?
Hayır annem basılıyorsa bir gerekçesi vardır. Onu işte onu biz değil. Onu muhalefet, iktidar, siyasi.
Sizin bir fikriniz var mı peki bununla ilgili?
Ben şüphe duyuyorum.
Ne gibi mesela?
Ya
Fazla olması.
ya şüphe derken belki
herhalde şüphe. Burada bir kişi oy kullanacaksa 5000'den oy pusulası geliyorsa gerekçesini açıklaması lazım. 4000'i niye gerekiyor? Doğru değil mi anne?
Doğru olmaz mı? İsim
Mühendisi olan ha.
teyzemin demek istediği de o.
Aynen. Burada sandık görevlileri var.
Teyzemin demek istediği o. Yani neden gerek duyuluyor? Yani teyzemin demek istediği.
Sandık görevlileri.
Hatta az önce bana sorduğun soruda yani güveniyor musunuz?
Onlar görevini yapmaz. Duymadım.
Güven konusu artık insanlar bu güven kavramını artık yitirdi gibime geliyor yani.
Çıkmayacak. Çıkmayacak. İşte bak beni görev diye tayin ediyorsan çıkmayacak.
Hani
Peki neden güvenini yitirdi insanlar?
Elektrik
Sorumlusu nedir?
ya şöyle bakıyorsunuz sosyal hayattan artık hiç sosyal
ha işte onları takip edeceğiz. Takip edeceğiz. Takip edeceğiz annem. Herkes görevini yapacak.
hayattan gerçekten ümidini kesen tabaka çok olduğu için artık yani oydur veya seçimdir veya işte siyasi partilerdir veya çıkan kanunlardır, yasalardır.
Herkes görevini. Hani bu iş yapılıyor, karışmayalım diyorsak girmeyelim seçime.
Yani çok kavram içerisinde artık insanlar çelişkili bir duruma düşmüş diye düşünüyorum yani.
Her şeyde güven yitirildi. Adalet, basın, diğer yerler. Şu anda basın bilmem yanlı oldu. Sizin haberiniz öbür haber.
Peki neden kim sorumlusu bunların?
Ayrıştırılıyor. Herkes birbirine bağımlı olursa abi, bağımlı olursa, taraflı haber yaparsanız, bunu bir partinin kapısında yaparsanız yanlı oluyor.
Neden bu yitirildi?
Vatandaşa sorarsınız şey oluyor, şaibeli oluyor.
Sandıklara güveniyor musunuz peki seçim sonuçları? Adaletli mi sizce?
Parti temsilcileri sandıklara sahip çıkarsa güvenlidir. Çıkmazsa güvenli olacağını sanmıyorum.
Mesela her seçimlerde geçen seçimde 10 milyon fazladan yedek oy pusulası basılmıştı YSK tarafından sandıklara. Bu seçimde de 14 milyon fazla oy pusulası gönderilmiş sandıklara yedek olarak. Her seçimde yapılan bir şey bu genel olarak. Neden olabilir soruyorum.
Sandık görevlisi olarak kaldım.
İsterse milyonlarca göndersin. Sen ben oy kullanıyoruz. Bir tane zarfı alacaksın, bir imza atacaksın değil mi? İkinciyi atamazsın. Bunların hepsi yalan. Kim kaybediyorsa iftira atıyor.
Nasıl anlamadım?
Kim kaybediyorsa iftira atıyor.
Bu pusula, yedek pusulası mı yalan diyorsunuz?
Oyu bere. Yalan tabii.
Hayır, bu YSK, bu yalan değil.
Olsun olsun. Ben kullanamam. Kullanamam ben.
Hayır, pusula gönderilmesi meselesi yalan değil.
Kullanamam.
Bu bir gerçek, onu söyleyeyim.
Ya kardeş pusula gitsin. Benim pusulayı kullanma bir şansım var.
Ne düşünüyorsunuz? Bunu
Hayır. Yalan, iftira ediyorlar.
İftirayı anlamadım ben beyefendi.
Ha, kim kaybediyorsa diyorum. Kim kazanamıyorsa oyumu çaldılar, şeyimi çaldılar, kendimi çaldılar.
Sandıkta görev yaptın mı hiç abi sen?
Yap.
Şimdi biz bu kadar küçük bir millet değiliz. 80 milyonluk Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası bir kişinin oyunun yükselip alçalmasına mı bağlı yani? Eğer öyleyse biz zaten bitmişiz. Yani bu kadar dar kalıp da düşünmeyelim. Bugün karşı partinin adaylarını 10-15 yıl öncesinden örnek verip terörist olmakla suçluyorlar. Ama 3-4 yıl önce kimlerle yüründüğünü, daha sonradan biz kandırıldık dendiğini, bunları da bir düşünmesi lazım milletin yani.
Ya böyle bir kandır, o kandırdı, bu kandırdı olmaz.
Devam et.
Niye kandırılıyorsun?
Ne olmalı peki?
Gözünü açacaksın da sen.
Ne yapılmalı peki?
Ben kandırılırsam 3 tane çocuğum af buyur kazık yer hayattan. Ama sen kandırılırsan 80 milyon kazık yer. Öyle bir lüksün yok kardeş. Tayyip amca öyle bir lüksün yok. Bak ona oy veriyorum, yok öyle bir lüksün. Sonra 16 sene sonra mı geldi senin aklına şey yapmak, tasarruf yapmak?
Pazar günü kime oy vereceksiniz?
Vallahi hala kararsızım. Hep verdim ona ama bu defa kararsızım. Çünkü çok yanlış işler var. Sen seçimlere bir sene kala 4 tane insanı alıyorsun. Birisi Altepe bizim belediye başkanımız. Birisi Torun Balıkesir, birisi Gökçek, birisi de Topbaş. Sen bunları halk seçti, getirdi oraya. Sen bunları bir sene kala seçimden aldın. Yerle istifaya zorladın. Niye? Bir suçları varsa hesap sor. Yolla divanı harbe. Babanın olsa, oğlu olsa yolla. O Kur'an'ı alıp sallamak adamlık değil, Müslümanlık değil. Müslümanlık adalet sağlamak. Hazreti Ömer gibi olmak. Olamıyorsan in oradan o zaman. Bak ona oy verdim, in oradan o zaman. Kur'an'ı sallıyorsan o Kur'an'daki adalete sahip çıkacaksın arkadaş. Tayyip Reis öyle yağma yok. Senin oğlun bile olsa zerre haram yese hesap soracaksın. Sen seçimlere bir sene kala 4 tane insanı alıyorsun. Birisi Altepe bizim belediye başkanımız. Birisi Torun Balıkesir, birisi Gökçek, birisi de Topbaş. Gökçek ne nane yedi de aldın? Kadir Topbaş ne yaptı da aldın? Öyle bedava yok.
Tamam biz tamam eyvallah abi.
Yani ama bir şey, yani seçimlerdeki oy mu, pusula mı falan mı filan mı bölgeyi iyi göreceğiz.
Doğru.
Olayları iyi süzeceğiz.
Hatalarıyla, sevaplarıyla her şeyi göreceğiz. Yanlışları da göreceğiz. Bak ben oy verdim diyorum. Tayyip amca ne yapıyorsun diyorum. Aklını başına topla diyorum. Damadından başka ekonomist mi yok koyacak? Çivisi mi çıktı Türkiye'nin? Bütün akrabalarını, karın dahil, kadının dahil çekeceksin siyasetten. İslam bunu emrediyor. Kadının ne işi var ya senin yanında? Her yerde elinden tutup götürüyorsun. Kadın zaruret dışında sokağa çıkmaz dinde. Sen ne her yere götürüyorsun çanta gibi. Bırak otursun evinde kadınsa ya. Her yerde onun parmağı var. Turgut Özal'ı kadını bitirdi. Bunu da kadını bitirecek, göreceksiniz. Tayyip Erdoğan'ı da karısı bitirecek. Aynı Zeynep Özal gibi olacak.
Bir kadın sokağa çıkamaz mı öyle gerekli olmadı?
Zaruret dahilinde İslam'a göre şeriate konuşuyorsak bir kadın zaruret dışında çıkmaz.
Ne demek eve kapanıyor kadın?
Ben İslam'ı söylüyorum hanımefendi, fikrimi söylemiyorum.
Tamam, olabilir. Biz öyle mi?
Zaruret. Zaruret nedir? Gezmek de bir zarurettir, gezersin.
Evet, ihtiyacım var, çıkıyorum.
Tamam gez.
Kapatamazsınız yani, ne demek?
Kapatmak demedim ki ben.
Özgür bir ülkedeyiz.
Sen yanlış yorumluyorsun hanımefendi. Zaruret dedim. Bakkala çıkar, çarşıya çıkar, gezmeye çıkar, giyinmeye çıkar.
Kaç? Çalışma hayatında bulunamaz.
Ama dansözlük yapamaz. Misal.
Pardon.
Yapamaz, kötü işler yapamaz diyorum.
Yok, kişinin tercihi. Kimse ilgilen.
Ama dinde yeri yok diyorum ben.
Yok, evet, yok, evet, evet.
Ben dini konuşuyorum, kendi fikrimi değil.
Dansözlükle ne alaka? Ben diyorum ki iş hayatında.
Ya iş hayatının namusuyla bir işte çalışır, öğretmenlik yapar.
Evet, bunu söyleyin ama.
Tabii ki yapar.
Bunu söyleyin.
Siz yorumunuz farklı yorumladınız.
Siz farklı yorumluyorsunuz. Bam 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 gidiyorsunuz.
Kadını kapatmak diye bir şey yok öyle. Öyle bir şey olur mu? Zaruret diyorum, zaruret.
Yapamazsınız zaten. O kadının da kişiliği yoktur zaten.
Ya şimdi Emine Erdoğan'ın Amerika'ya gitmesi zaruret mi? Onu demek istiyorum. Niye gidiyor? Gitmesin, her yere elinden tutup götürüyor. Ben de deli oluyorum televizyonda görünce. Ne lan bu, her yerde o var.
Sizin benim paralarım.
Ben ona oy veriyorum ama diyorum ki olmaz böyle bir şey. Otursun evinde.
Bizim paralarımız. Çok şımardılar diye düşünüyorum ben. Ben böyle düşünüyorum. Adil olması gerektiğine inanıyorum. O taraf bu taraf diye ikiye ayrıldı insanlar. Öyle bir şey yok. Vatan haini değilim. Vatanımı da çok seviyorum. Ülkemi çok seviyorum. Tabii ki saygı duyuyorum Cumhurbaşkanımız olduğu için. Ama o kadar.
Şu şartlarda bak, şu şartlarda sokağa çık sor. Bir tane insan AKP'ye oy vermez. Öyle gözüküyor ama sandıktan öyle çıkmıyor. Yani ben bunu anlıyorum. Ya insanlar yani bunu böyle söylüyor sonra ona veriyor ya da öyle değil de öyle yapılıyor işte dediğiniz gibi oylar sokuluyor devreye. Büyük ihtimalle öyle.
Sandıklara güveniyor musunuz oy verdiğinizde?
Vallahi onu bilemiyorum yani de.
Ya mesela 14 milyon fazladan oy pusulası Türkiye genelinde dağıtıldı sandıklara. Neden dağıtılmış olabilir? Sayın Bakan Süleyman Soylu şöyle bir açıklamada bulundu. AK Parti eğer seçimden kazançlı çıkmazsa anarşi başlar dedi. Böyle bir seçime giriyoruz.
Ya şimdi bu
Bakan olarak bunu kullanmaması lazım yani.
Böyle bir açık.
Saçmalık benim görüşüm yani. O zaman Türkiye'de iç savaş çıkacak AK Parti kazanamazsa. Bu onun demesi.
CHP de kazanabilir, hani MHP de kazanabilir. İlla ki yani AK Parti mi kazanması lazım bu seçimleri? AK Parti kazanamazsa o zaman Türkiye'de kaos yaratılacak. İç savaş çıkacak. Yani diğer partilerin kazanma hakkı yok Türkiye'de.
Sizce seçimler güvenilir mi? Seçimlerde hile olabilir mi? Sandıklara güveniyor musunuz sonuçlara, seçim sonuçlarına?
İnşallah çalmazsalar bu Bursa'da
Yani günümüze kadar şu anda adaletli miydi seçim sonuçları?
işte bazı şaibeler birkaç tane illerde oldu yani takip ettiğimiz kadarıyla.
Yok, adaletsizlik olduğunu düşünmüyorum yani.
Mesela şöyle bir şey gerçekleşti. Türkiye genelinde 14 milyon fazladan oy pusulası dağıtıldı sandıklara. Neden dağıtılmış olabilir? Ya da şöyle bir durum daha var. İşte bazı evlerde, hatta ev bu darma duman evlerde falan işte o adreste fazladan kişilerin oy kullanacağı yazıyor ama adreste kimse yok. Fazladan insanların listelerde fazladan oy kullanan kişiler var gibi gibi olaylar meydana geldi.
Hı hı.
Neden böyle şeyler olmuş olabilir?
Yani sebebini bilmiyorum ama hani seçimlerde adalet olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Seçimlerde hile mile karışmaz. Kim söylüyorsa yalan söylüyor. Ben öğretmenim, emekliyim. Sandık başkanlığında bulundum. Hangi sandıkta sahte olur bilir misiniz? Hangi sandıkta kavga varsa o sandıkta şey vardır.
Peki hemen bu konuyla ilgili bazı durumlar var.
Ha.
Mesela YSK bu seçim için 14 milyon fazla oy pusulası dağıttı sandıklara. Neden dağıtmış olabilir?
Dağılsın ne olacak?
Yok, soruyorum sadece.
Ya neye dağılsın? O kadar dağılsın. 14 bin değil 50 bin dağılsın. Kullanacak mısın? Sen kullanır mısın? Ben kullanacağım mı? Nasıl kullanılacak? Bana ispatını yap. Yok.
Sandıkların yeterli güvenlikte olduğunu zannetmiyorum.
Neden değil sizce? Ne olabilir sandıklarda? Neden?
Yani sandıklarda yeterince denetleme olmuyor.
Oy mu çalınıyordur ya da?
Çalınıyordur büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle.
Adaletli midir? Hile var mıdır sandıklarda? Güveniyor musunuz sandıklara?
Vallahi ben güveniyorum.
Güveniyor musunuz?
Evet.
Yani YSK'dan normal pusulaların ardından 14 milyon Türkiye genelinde. Bu şey gerçek bir durum.
Yani şimdi tamam da bunu hangi parti dağıtmış?
YSK, Yüksek Seçim Kurulu, devlet.
YSK'nın o işte ne avantajı var? Yani neden öyle bir şey yapsın?
Ben de onu soruyorum. Neden dağıtmış sizce?
Vallahi ben yani eğer ki amacınız seçimlere hile düşecek falan gibiyse ben katılmıyorum.
Kimin? Anlamadım.
Yani eğer seçimlere hile katılacak anlamında soruyorsanız,
Yok hayır, bir şey sormuyorum. Sadece böyle bir şey gerçekleşti. Ne düşünürsünüz? Neden dağıtmış olabilirler sizce?
yani ben hani şu anlamda sizin hani ne amaçla sorduğunuzu bilsem,
Yani bir amacım yok. Sadece vatandaşa sorduğumuz soru şu. Sizce seçimler adaletli mi?
valla
Onun dışında böyle bir şey gerçekleşti. Ne düşünürsünüz?
bence adaletli. Ben çünkü hani başımızda reis varken Zaten hepimiz millet olarak da kendisine çok güveniyoruz. Çok inanıyoruz. İnşallah Cenab-ı Allah onu başımızdan da eksik etmez. Zaten öyle bir şey de varsa reisin o işe el koyacağını da düşünüyorum. Çünkü onun peşini bırakmaz.
Yani adaletlidir diye düşünüyorum.
Peki mesela YSK 14 milyon oy pusulası dağıttı sandıklara. Sebebini hani genel olarak seçmenle alakalı yedek oy pusulası olarak diye biliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında dediğim gibi neden olmuş olabilir onu soruyoruz.
Vallahi sence Suriyeliler yönden olabilir mi?
Hiçbir fikrim yok açıkçası.
Ben mantıklı olarak düşünürsek o geliyor aklıma. Suriyeliler yönden olabilir diye düşünüyorum ben.
Neden? Nasıl Suriyeliler yani?
Ya ben duyduğuma göre Suriyelileri şey yapmışlar, vatandaşlığa geçirmişler. Ondan dolayı diye düşünüyorum. Eğer ben tam olarak bilmiyorum ama eğer olursa ondan dolayı olur.
Ayrıca şöyle bir durum var. Bazı evlerde mesela evlerde kişi sayısı daha az ama o adreste seçmen listesinde daha fazla kişi gösteriyor.
Allah Allah.
Böyle bir olaylar gerçekleşti.
Anladım.
Ne düşünürsün?
Böyle bir olaylar gerçekleşti. Ben bu sorduklarını hep ilk defa duydum. Hiç duymadım. Hani ben seçimlerde de haksızlık olacağını zannetmiyorum. Ben burada ne AK Parti yandaşıyım ne de CHP yandaşıyım.
Anladım, anladım.
Herhangi bir parti yandaşı değilim.
Sorumuz da zaten
Ama ben o tür şeylerin olacağını zannetmiyorum. Her sandığın başında da zaten sandık görevlisi var. Yani zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.